Ashika'yı kaldırdılar gibi sanki ya.
D M Z'de varmış daha.
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
Güzel o zaman.
Be advised, we've received a high priority contract.
Seçin beyler.
Objectives marked on your tac map.
Hemen alın da yapayım.
Gotta love a good entrance. All right, let's move.
Enemy here.
Your squad mate found intel on the location of the next gas spread. Get it to the designated uplink station for decryption. Hurry. Enemies dropping into the A O. Connection established. I want you to secure that area until the upload completes.
Burada camda. Bir yeşil.
Cancel my last.
Hala orada çatışıyorlar galiba.
Bence gelin loadout çekelim, daha rahat oynayalım.
Upload secure.
Yine siz bilirsiniz. Ben attım parayı.
Gas spread coordinates are marked on your tac map.
Orası patladı. Kırıldı yani.
Biri sıkıyor.
Evet.
Kırdım onu.
Enemy deployed a counter U A V.
Aa, öldü salak.
You got a loadout drop inbound.
Burada şey var, self var.
Orada hala kırılıyorlar ya.
Hostiles deploy the Mosquito.
Cash here.
Bir saldırı at istersen.
Saldırım yok.
Para attım oraya.
Ne tarafa atayım söyleyin.
Bir evi var. Parayı atıyorum.
Şu camda var.
Friendly mortar strike inbound.
Moving. Scratch that.
Friendly precision airstrike inbound.
Down.
Duruyor kendisini galiba.
U A'yı bastım.
Kaçtı oradan.
Daha altta var. Kaçıyor onlara doğru.
Şurada down yeşil.
Down o da.
Hostile counter U A V overhead.
Gemi tarafı da var, geliyor arkadan.
Burada flare var.
You got gas moving in.
Moving. Cancel my last.
Gördüm. Bir numarada.
Scratch that.
Nereye kaçtı onlar ya?
Flare'i bastım.
Your squad made it to the safe zone.
Öne oynadınız galiba.
Yukarı çıktı. Tamam, sana doğru gelelim.
Atladı.
Arkadakiler duruyor hala.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Orada parlıyorlar.
Drop düştü onların oraya ya.
Dördü de orada.
Loadout drop headed your way.
Bak.
Bir kırık daha var. Kutu arkasında orada. Bir daha kırık.
Çarşıda kırık.
Kaçtı.
Da var mı orada?
Airstrike in the A O.
Var.
Yok, pencere bakıyor.
Pencere de var, çatıda var. Sen nasıl oynadın oraya ya?
Hostile airstrike near your location.
Tek gitmeseydin keşke ya.
Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Lan hava saldırısı bizim değil miydi ya?
Başka ekip geliyor.
Back up.
Evet, iki tane çektim.
Contract was compromised. Stand down.
Burada burada bende. Bende iki kişi.
Biraz geri gel, geliyor.
You're redeploying.
Bende iki var. Beyler.
Sendeyim.
Burak. İçeride bir yerde de nerede bilmiyorum. Üst kat mı acaba?
Üstte muhtemelen.
X-ray marked.
Çatı temiz. Kırık.
Alttadır.
Altta bir şey var ya, bir kalabalık.
O tüneldedir, o tünel var ya.
Enemies dropping into the area. Watch the skies.
Moving here.
Nereden sıktı?
Bizim tarafa doğru geldim ben.
Sesi yakın ya.
Diyorum ben.
Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map.
Yukarıda.
X P boost activated. Gas is closing in.
Sol gördü.
You have a buy station inbound.
Fi almaya gideyim mi abi ya? Sen de mi? Serkan abi.
Hostile Guardian
Bir tane aldım ben burada. Aldım aldım. Bir tane çektim. Bir U A V açtım.
All squad members are in the safe zone. Friendly buy station is ready.
Parayı attım, bir şey alamadım.
Ben de attım geri kalanı.
Duyuyorum. Yok, az önce duymadım.
Bir snipe atıyor ama nereden bilmiyorum. Tepede yukarıda.
Ben
Razı.
C'yi bastım.
aynen orada bir yerde.
dört numara iki kişi var.
Gemide var.
Efendim.
Sepete bir şeyler attım.
Bende var bir flare. Self de var fazla lazımsa.
Dağın, e, şey, dağın arkasında.
Arkasında.
Kırmızıda.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Enemy sniper.
Sol sıkıyor, sol. Sola dikkat edin.
Suda. Şeye düştü.
I'm taking effective fire.
Bir smoke atabilir misiniz? Ha, tamam.
I'm back up. Let's go.
Su kulesi.
Su kulesine indi.
Bir tane de yakın.
Yakın yakın geldi.
Aa, yakın geldi. Arkada.
To end. Make it count. Kill confirmed.
Sniper's done.
We located the rest of
Şurada dağın. İkide. Abi vur.
Su kulesi gitti mi?
Yok, bakıyor hala.
Tamam.
Tamam öldü.
Tamam, çok iyi.
Request an airstrike at this location.
Su kulesinin yanı vurdu beni.
Sağ, sağdan da çıkıyor.
inbound. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
X-ray down.
Tamam, eyvallah. üç numaradan vuruldum.
Their A T V is dust.
Go'da çekmişler şey gemide.
Your squad made it to the safe zone.
Yakın adam.
Enemy movement in this area.
Aşağı indi.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
Helikopter.
Ya şunlar niye düşmedi bir türlü ya? Down helikopter. Oo, arka geldi beyler. Bana bir smoke.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
Contract failed. Objective lost.
İkideler mi?
Supply cache locations are resecured.
Yok, yukarıdan geliyor.
Şu an oynayan dağındı.
That contract.
Loadout drop here.
Göremiyorum ki loadout'tan.
Enemy buy station incoming.
Niye bu kadar büyük gösteriyor ya?
Target marked.
Kırık.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
Nasıl lan, kim öldü?
Sending thermite.
Su kulesi üst taraf.
Onlara bastı.
Şu an bir.
Bir, bir takım daha bastı orası.
Enemy buy station deployed.
Orada sağda.
Got gas moving in.
Solda sıkıyor. İki kişi abi orada.
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
Solda iki.
Be advised, you still have squad mates
I'm taking effective fire.
Gören pinklesin ya.
outside the safe zone.
Bunu ne sıkma abicim ya.
Helikopter. Havada.
Gördüm orayı.
Thermite out.
Friendly precision airstrike inbound.
O smoke bizden mi?
Need upgrade here.
Oo, üç tane var sağda. Şurada.
Batu abi önünde.
Helal. Geliyorum oraya.
Çatı bakıyor.
Bravo be. Şey, şeyden geldi.
Tamam, çok güzel.
Çok iyiydi.
Yukarıda dört numara.
Çatı.
Olduğumuz yer bakıyor ya.
Çok iyi.
Orada bir devam etmemiz lazım ya.
Sola doğru gideceğiz mecbur.
Oradan kaçmamız lazım.
You're losing ground. Move it.
Önümüz var şu bina.
Get your squad to the safe zone.
Moving here.
No one gets left behind.
Sağ, hemen sağda.
Friendly Guardian is active.
Şurada.
Enemy recon drone is down.
İçerideler.
Önümde. Burada bende.
Sending thermite.
Tamam, temiz.
Çatıda.
Target spotted.
Beyler bir smoke ben ya selfie'm
Need medical.
Çatı bir down.
de yok.
No longer tracking.
Markette bizim tarafta.
Too close. Thermite out. Snipers down. Target.
İki çektim ben burada.
Sinan bunu al Sinan, attım yere.
Market.
Gas is moving. The safe zone is far from your location.
Tamam.
Get moving. Pronto.
Sakin sakin.
Tamam, dur dur dur.
Guardian battery depleted. It's offline. Only ten left.
Taking effective fire. Sending thermite.
Friendly airstrike in the A O.
Yukarıda bir daha.
Solid copy. Mortar strike on the way.
Biri daha. Daha şurada.
Çatıdalar mı?
Bir alt katınızda var galiba ya.
V'yi bastım. Evet bir aşağıda.
Aşağıda aşağıda.
Hava saldırısına ölecekler muhtemelen.
Tamam, ara kattakini öldürdüm ben.
Only four left.
Bravo. İçeride.
Finish your mission. Take them down.
Çok iyiyiz.
Primary objective complete.
Çok iyi.
Good work.
Elinize sağlık.
Elinize
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
sağlık.
Bugünün en güzel oyunu oldu galiba ya.
Adam bana sıkmış.
Parayı alamamışsın ya.
Ne yapmışlar?
Mission complete, but I'm tracking more threats en route. Prioritize extraction.
Assassin.
Assassin. <laughs> Altı kille assassin iyi olur be.